Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Blog'tan minicik bir yazı. Yazının başlığı ve ansızın. Ölüm aslında hep yanı başımızda. Ama biz onu her gün unutarak uyanıyoruz. Hayatımızdaki bazı insanları da hiç ölmeyecek gibi düşünüyoruz. Onlar için biçtiğimiz zaman dilimi bizimle beraber yürüyor. Hasta veya sağlıklı olmaları da değiştirmiyor bunu. Sanki bir sonsuzluk içinde yüzüyormuşuz gibi. Ama gidecek olan gidiyor. Aslında biliyorum ölecektik diyorsun içinden. Ama senden önce giden birini özleme duygusu bedenini fena halde sarınca basıyorsun feryadı. Bazen de donup kalıyorsun. Feryatların içinde yankı buluyor. Hey ahiretlik! Bunları sana söylüyorum. Ne zaman bilmiyorum ama önünde sonunda. Biliyorsun. Tüm duygulardan geçtim. Kabuldeyim şimdi. Oradaki aşamaları merak etmiyor değilim. Her şey zamanını bekliyor, değil mi? Evet, her şey zamanını bekliyor. Er ya da geç, erken ya da çok daha uzun bir süre sonra. Sadece gerçekleşene kadar güzelliklerin içinde yürüyüp gitmek. Hepimiz ve herkes için dilediğim bu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.